Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Irmak Karakoç. Bugün sizlerle genellikle çok sevilen ve en çok ihtiyaç duyulan konulardan biri olan saç bakımı mevzusunu konuşacağız. Tam altı farklı saç bakım yağından bahsedeceğim sizlere. Bunlar benim günlük hayatımda çok severek, çok güvenerek kullandığım altı farklı saç bakım yağı. Şimdi öncelikle her zaman gözü kapalı güvendiğim bir ürün olan Elseve Mucizevi Yağ'dan bahsetmek istiyorum. Daha önceki saç bakım videomda da bundan bahsetmiştim. Zaten birçok videomda da bunu kullanıyorum. Genellikle görüyorsunuz, saçımı düz de yapacaksam, yani düzleştireceksem de, doğal haline de bırakacaksam, ekstra kıvırcık yapacaksam da, ne işlem yaparsam yapayım mutlaka saçlarımı korumak için, canlandırmak için, güçlendirmek için kullandığım bir saç bakım yağı bu benim. Bunun sanıyorum ki iki çeşit olanı var. Bendeki onarıcı olanı. Çünkü benim saçlarım özellikle uçları çok kuru yapıda olduğu için güçlendirmeye ve parlatmaya ihtiyaç duyulan bir saç olduğu için ben onarıcı olanını kullanıyorum. Çünkü kıvırcık olduğu için ve köpük işte kullandığım şöyle şöyle çok fazla uçlarını deforme ettiğim için çatallanmalar çok fazla oluyor saçlarımda. O yüzden mutlaka bunu kullanıyorum ve çok memnun kaldığım bir ürün. Aşırı severek kullanıyorum. Uygun fiyatlı da olduğu için gönül rahatlığıyla sizlere öneriyorum. En güzel yanı saçı ağırlaştırmaması. Asla bir kalıntı gibi kalmıyor saçın üzerinde. Ama eğer ki çok zayıf saçlarınız varsa, saçlarınızı biraz daha hacimlendirmeye ihtiyacınız varsa faydalı olacağını düşündüm. üç farklı yağ da var. Şimdi bazen gerçekten kupkuru saçların bu yoğun yağ dokusuna ihtiyacı olabiliyor. Bazen benim saçlarım çok sünüyor mesela. O zamanlar buna ihtiyaç duyabiliyorum. Şimdi bahsedeceğim ürün Hask markasının keratin yağı. Bunu gratislerde çokça fazla farklı çeşitlerini, makademyasını, işte arganını, keratinini vesaire görmüşsünüzdür. Şöyle minik tüplerde satılan saç yağları bunlar. Perma yaptırdığım dönemde kurtarıcım olmuştu. Yaza yaklaşırken yaptırmıştım. Permanın üzerine bir de o güneş ışığını görünce saçlarım bayağı bir yıpranmıştı. O dönemde daha önceki yıllarda da yine aynı işlem yaptırdıktan sonra kullandığım bir saç bakım yağı bu benim. Minik olduğuna bakmayın. Çok yoğun bir ürün olduğu için minicik kullanıyorsunuz ve saç uçlarını gerçekten çok güzel besliyor. Eğer keratin bakıma ihtiyacınız varsa gönül rahatlığıyla kullanacağınız çok güzel keratin yüklemesi yapan bir saç bakım yağı bu. Onun dışında diyelim ki argan yağını çok seviyorsunuz ve argan yağı arayışındasınız. Uygun fiyatlı argan yağları arasında bence en güzeli Urban Care'ın bu argan yağı. Eğer ki saçlarınızı düzleştirmek istiyorsanız ve böyle pırıl pırıl gözüksün istiyorsanız inanılmaz güzel parlatan ve çok güzel kokan bir saç bakım yağı bu. Ben bunun kokusunu çok seviyorum, yapısını da çok seviyorum ama Elseve Mucizevi Yağ nazaran argan yağlı olduğu için daha yoğun yapılı. Dönem dönem ağır gelebiliyor. O yüzden her zaman kullanmıyorum. Kolay kırılan yıpranmış saçlar için önerilen besleyici ve kırılma karşıtı bakım kremi. Pürüzsüzleştirici etkisi var deniyor. Gerçekten de öyle. Düzleştirici için bunu kullanın. Hani bunu sürüp üzerine düzleştirici yapın.
Bahsettiğim şeyi anlayacaksınız. Gerçekten pırıl pırıl böyle jilet gibi bir görüntü istiyorsanız düzleştiricinizden önce mutlaka kullanmanızı tavsiye ettiğim bir saç bakım yağı. Dediğim gibi Elseve Mucizevi Yağa göre biraz daha yoğun bir yapısı var. Daha az miktarda uygulamanız gerekiyor veya düzleştiriciden, fönden önce uygularsanız o zaten ısının etkisiyle biraz daha hani saçınıza hapsolmuş oluyor. O zaman daha böyle güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Kokusu inanılmaz güzel ve bana kesinlikle yaz hatırlatıyor bu. Biraz böyle kakaolu bir kokusu olduğu için sanki hani böyle bronzlaştırıcı kakao kremleri vardır ya, onların kokusuna çok benziyor ve beni kumsallara, denizlere, sahillere falan götürüyor. Çok mutlu ediyor bunun kokusu. Şimdi inanılmaz yoğun bir üründen <laughs> bahsedeceğim. Eğer ki mesela pırasa gibi saçlarınız varsa ya da çok kuru saçlarınız varsa aşırı nemlendirmek istiyorsanız kullanabileceğiniz bir saç bakım yağı. Aslında yapı olarak Urban Care'dan bence daha fresh, daha seyreltik bir ürün olmasına rağmen etki anlamında da, yani kalıcılık anlamında çok daha başarılı bir ürün. Çok daha yoğun bir ürün. Bence bu daha yoğun ama bunun kalıcılığı daha fazla. Bunu da saçımı düzleştireceğim zamanlarda kullanıyorum. Çünkü çok yoğun yapılı olduğu için eğer mesela böyle düzleştirici falan yapmayacaksam, direkt bunu saçıma uygularsam biraz böyle kalıntı gibi kalabiliyor. Ama düzleştirici falan uygulayacaksam ya da e, kıvırcık yapacaksam, hani köpük sürüp e, bir şekilde onu kamufle edeceksem faydalı ürünlerden bir tanesi ama tek başına işte kuru saçıma uygulayayım derseniz zamp gibi kalıyor saçta. O anlamda önermiyorum ama besleyiciliği çok güzel bu ürünün. Bunun da kokusu çok güzel. Hindistan cevizi kokuyor zaten. O G X'in ben daha önce bahsetmiştim. Bunun şampuan serisini kullanıyorum ve çok seviyorum. Hindistan cevizi sütü ve yumurta beyazı proteinleri içeren şampuan serisini kullanıyordum. Bu da aynı e, formüle sahip. Onların saç bakım yağı, hatta ve hatta O G X'in yani Organics markasının şu anda biyotin içerikli mor serisini kullanıyorum. O da muazzam bir şampuan. O biraz daha böyle dolgunlaştırıcı etkili bir şampuan. Markada kullandığım ikinci seri ve ondan da çok memnunum. Bu saç bakım yağı da beni çok mutlu etti. Ama dediğim gibi birazcık yoğun yapılı olduğu için böyle çok günlük kullanıma, hani saçlarım kuru aman elime alayım da saçlarımı nemlendireyim gibi bir zamanda kullanabileceğiniz bir şey değil. Mesela L'Oréal Elseve Mucizevi Yağ öyle. Saçlarınız kuruyken de kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ama bu birazcık işlem görmesi gereken saçlarda bence daha doğru. Şimdi sona yine yine diğerlerine nazaran daha yüksek fiyatlı iki tane ürünü bıraktım. Bir tanesi benim bitirdiğim ürünlerden. Bir tanesi bu Toni Guy'ın, Toni and Guy'ın e, ismi falan silinmiş bunun ama bir şey shine bir şey falandı. Aşağı yazarım e, ismini bulup. Bunun etkisi parlaklık katması.
Mesela saçlarınız çok kuruysa, ben mesela kendi doğal haline bırakacaksam saçlarımı, o zaman saç uçlarım çok böyle kuru kuru gözüküyor. Hani köpük sürmeyeceksem, düzleştirmeyeceksem biraz kuru kuru bir yapısı var uçlarının. Eğer kendi doğal haline bırakacaksam bunu kullanıyordum. Şu an bitti. Hani çok az kaldı e, içinde. Saçı çok güzel parlatıyor. Sadece nemlendiriciliğini ben bunun çok sevmedim. Yani çok böyle saçı e, nemlendirdiğini falan düşünmüyorum. Çok güzel parlaklık veriyor ama nemlendiricilik konusunda çok başarılı diyemem. Ama böyle canlandırmak, pırıl pırıl göstermek istiyorsanız kullanabileceğiniz bir saç bakım yağı. En sona da en yüksek fiyatlı olanı <laughs> bıraktım arkadaşlar. Ee, bunu da böyle bitmesin diye çok ara ara <laughs> kullanıyorum. Bu benim ikinci şişem. Kiehl's'ın Smoothing Oil Infused Leave-In Concentrate. Ee, argan ve babasu yağlı. Paraben içermeyen argan ve babasu yağlı saç bakım yağı. Kiehl's'ın. E, malumunuz çok yüksek fiyatlı olduğu için çok gönül rahatlığıyla harcaya harcaya kullanamıyorum. Ama şöyle söyleyeyim, yani bu kadar güzel besleyen, saçı bu kadar ağırlaştırmadan hacimlendiren, e, saçı bu kadar güzel nemlendiren başka bir saç bakım yağı yok. Kesinlikle. Hani benim şu seri arasında, şu bahsettiğim altı saç bakım yağı arasında çok gönül rahatlığıyla her gün, her işlemimde kullandığım L'Oréal Elseve Mucizevi Yağ. Evet, bunu çok seviyorum. Hiç ağırlaştırmıyor, işte güzel besliyor falan. Bunun iki katı güzellikte. Gerçekten böyle saçı yumuşacık yapıyor, pırıl pırıl yapıyor, çok güzel besliyor ve çok güzel hacimlendiriyor. Ama tabii dediğim gibi hani yüksek fiyatlı olduğu için gönül rahatlığıyla kullanamadığım ürünlerden bir tanesi ne yazık ki. Eğer bütçeniz varsa, buna bütçe ayırabiliyorsanız, saçlarınız nemini kaybettiyse, güçlendirmek istiyorsanız, parlatmak istiyorsanız, hacimlendirmek istiyorsanız kullanabileceğiniz bir saç bakım yağı. Yani birisi yüksek fiyatlı, birisi uygun fiyatlı iki ürün. Yani bunlar benim bu altı saç bakım ürünü arasında en sevdiklerim. Diğerlerini de çok seviyorum. Kesinlikle hepsine e, kefilim. Birini yeni kullanmaya başladım. Hani çok uzun süredir kullanmadığım için etkisi anlamında çok iddialı değilim. Ama diğer bütün saç bakım yağları etkisini inanılmaz hissettiğim, inanılmaz gördüğüm, hiç boş ürün anlatmadım yani şu an size. Yani öylesine söylediğim ürünler değil. Gerçekten her biri kullandığım dönemde beni çok mutlu eden, e, ihtiyacıma çok iyi yanıt veren ürünlerdi. Ama bu ikisi benim starım diyebilirim. Dediğim gibi eğer bütçeniz varsa, bütçe ayırabiliyorsanız Kiehl's'ın bu saç bakım yağını, eğer bütçeniz yoksa muadili olması adına Elseve Mucizevi Yağı hepinize öneriyorum. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz beğen işaretine basmayı lütfen es geçmeyin. Bu benim için gerçekten çok kıymetli. Eğer görüş önerileriniz, yorumlarınız, paylaşımlarınız varsa veya bu tarz yapmamı istediğiniz videolar, önermemi istediğiniz ürün çeşitleri varsa bunları aşağı yorum kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.